Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Bugün Çınar İstanbul'da değil Erbaa'ya geldiler.
evet.
Köye gideceğimiz için bayramda.
Evet.
Bugün çeşitli oyunlar oynayacağız. Çınar'la beraber karşı karşıya. Futbol oynayacağız, resim oynay resim yapacağız. Daha demin video çekmiştik. Bir aksaklık oldu. O yüzden onu silmek zorunda kaldık.
O videoyu sildik.
Abone olup like atmayı ve her an bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayın.
Her an videolardan haberdar olmak istiyorsanız.
Yalnız bu benim videom, milletin videosu değil. Beş olan kazanıyor.
Evet arkadaşlar, Çınar. Evet, beş olan kazanır. Belki bunun peşinden bir video daha çekebiliriz. Hazırlığı var. Şimdi başlıyoruz. İlk sen çek Çınar, hadi.
üç, iki, bir, başla. bir sıfır.
Bir. Arkadaşlar ilk vuruşumu şekilli yapacağım. Gol.
Hayır, çiçeğe değdi duvar değil mi?
İyi tamam.
sıfır bir. Arkadaşlar az önce bir sıkıntı oldu.
La.
Vazgeçtik şimdi.
Arkadaşlar İranlar yüzümüzü çekince topa yetişemediği için ayaklarımızı çekecek. İnşallah beğenirsiniz.
bir sıfırdı.
Evet.
Evet. Ben benim, sen sıfır.
Bir sıfır.
Allah! Düşüyordum.
Yanlış gitti.
Oha.
Gol. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Söyledik ki onu.
Nasıl? Bol bol like atın. Bol bol like atın ki bu videoların devamı gelsin. Değil mi Çınar?
Evet. Korku videoları çektik Yiğitan'la. Güzel güzel videolar.
Evet, korku.
Öbür videoyu da göndereceğim sizlere.
Evet, Çınar video çekmiş. Onu da beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
bir sıfır devam ediyoruz. Hemen topu alıp geliyorum ben arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çınar konuşsun biraz.
Miraç. Şöyle mi yapsak? Ben de futbol oynamıyorum, ayağım acıdı.
Biraz daha oynayalım. iki üç olan kazansın o zaman. Arkadaşlar nasılsınız? Oruçlarına ay bayramınız ay yanlış dedim.
Bayramınız kutlu olsun.
Evet arkadaşlar.
Cuma bayramınız.
Ramazan bayramınız kutlu olsun. Ramazan bayramı yaklaşıyor. Oruçlar nasıl geçti? İyi geçti mi? Yorumlara yazın.
iki bir sıfır.
Bir daha söylüyorum. Yorum oruçlar nasıl geçti arkadaşlar?
iki sıfır.
Yorumlara yazmayı unutmayın, değil mi Çınar?
Evet. Oh. bir iki bir iki.
iki bir tamam. iki bir arkadaşlar, Çınar yeniyor.
iki iki.
Hayır sayılmaz.
Niye sayılmaz bir şey?
Ben sayılmaz.
Tamam sayılmaz.
Saymıyorum.
iki iki.
Hayır. Aa.
üç iki.
Sen kazandın.
Arkadaşlar he, kaleleri söylemeyi unuttuk. Benim kalem kapının hizasından. Burası Çınar'ınki de dolaptan camı cam hizası. Devam ediyoruz. Kameramanımız da İlhanur.
E üç, üç oldu ya. Kazandık kesin.
He doğru. Arkadaşlar Çınar'ın ayağı acımış, o yüzden bırakıyoruz. Şimdi şimdi
Evet. Boyama.
şimdi boyama yapacağız. O yüzden hazırlıklar için kesiyoruz değil mi Çınar?
Evet.
Hazırlıklar için kesmek keseceğiz.
Beş dakika kesiyorum.
Bay bay.
Bir dakika ben kalem
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi hazırlandık boyalarımız.
Aa.
Burada ben bunu boyayacağım, sen Çınar bunu boyayacak. Arkadaşlar bu arada boyamadan sonra daha şey yapmamaya karar verdik. Çünkü bir başka video daha yetiştirebilelim diye sizin için. Değil mi Çınar?
Evet.
Biraz sen de konuş.
Ben de konuşayım acaba.
Arkadaşlar bu arada tek boyamayı göstereceğiz. Bir yandan bizi gösterip bir yandan onu gösterince olmuyormuş. Olmuyor. Siz bizi izleyin.
Ee, bu bir şey vermez.
Ve, ve yorumlarda puanlamayı unutmayın.
Evet. Güzel güzel videolar çekiyoruz.
Bunun peş...
Onlar boşuna mı emek veriyoruz?
Evet evet. Arkadaşlar bundan sonra bir video daha çekebilmek için bitireceğiz videoyu. Değil mi Çınar?
Evet.
Bundan sonra bir tane daha çekeceğiz peşinden. O yüzden bitireceğiz videoyu. Yoksa devam ederdik. Sen de yardım et istiyorsan değil mi? Arkadaşlar isterseniz şimdi birazcık ben kameraman olayım. Şimdi biraz da İremnur, İremnur'u görün. Değil mi Çınar?
Evet.
Biraz şimdi ben kameraman olayım. Ben kameramanlığa geçiyorum. Dur. Tamam. Arkadaşlar şimdi ben geçtim.
Merhabalar.
İremnur boyamayı yapmaya devam ediyor.
Merhabalar. Başka
Şöyle İremnur'u göstereyim. Çınar. Çınar el salla kameraya.
Ha?
El salla, el salla. Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi devam ediyoruz.
Ben renkli renkli boyamayı düşünüyorum.
Tamam. Arkadaşlar siz de yorumlarda puanlamayı unutmayın. Emek veriyoruz o kadar.
Videonun en başında en, en kenar kısmı var ya, aynı rüzgarlar önüne benzer. O yer, ona basın. Orada benim resmim çıkar. Ona tıklayın. Video çektik Yiğitan'la beraber. Çok da korkunç olan, çok da korkunç değil ama korku videosu çektik. Korku da olabilir, korkuyan da korkabilir.
Evet arkadaşlar, Çınar'ın kanalına bir tane İstanbul'dayken arkadaşlar bir video daha çekmişler. Korku videosu. Onu da gidip izlemeyi unutmayın. Onu söylüyor.
Evet.
O da güzel bir video. Ben bana izletti. Beğendim.
Evet arkadaşlar. Burada belki köydeyken de bir video çekebiliriz.
Doğru.
Çınar ne yaptın? Bak senin yüzünden taşırdım.
Orada şimdi ne
Ben ne yaptım?
Çektim.
çek ne çekebileceğimizi söylemeyeyim. Sürpriz olur çekersek. Ama aklımda bir plan var. Çınar'a da söyleyeceğim bunu.
Kulağıma söyleyebiliriz sonra.
Videodan sonra söylerim Çınar.
Şimdi söylesek videonun tadı kaçar.
Evet, o videoyu tadları kaçar. Arkadaşlar burada Arkadaşlar bu arada ne videolar çekmemizi istiyor çekmesini istiyorsunuz Çınar? Onları söyleyebilirsiniz yorumlarda. Belirtebilirsiniz. Biz de Çınar'la beraber çekebiliriz.
Ama biz ne, daha karar vermedik. Burada belki iki dört gün kalabiliriz. Sonra köye geçeceğiz. Ben köyde de çekelim.
Evet, köyde de biz de biz de gideceğiz.
Erik köyüne gidiyoruz.
Onunla beraber çekebiliriz.
Siz ne zaman gideceksiniz?
Yorumlarınızı belirtin.
Pazartesi.
Tamam Çınar, sonra konuşuruz, tamam? Şey yaparız.
Ben hızlıca bir şey deyip geleceğim. Aa, uyuyordular değil mi ya?
Arkadaşlar hemen bir videoyu durduruyorum. Çınar'a bir şey soracağım. Hemen iki dakika sonra geliyoruz. Bay bay.